Sofia zafer kazandığını sandı. Ama Halime ölmedi. OsmanBey ise artık biliyor, bu ihanet obanın içinden geldi. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkar. KuruluşOsman yüz doksan üçüncü bölümde beklenen hesaplaşma başlıyor. Halime'ye kurulan tuzak başarısız oldu. Sofia onu öldürdüğünü düşünse de Halime hayatta ve artık daha güçlü. Bu saldırı OsmanBey'in gözünü açtı. Bu işin tek failinin Sofia olmadığını fark etti. İçeriden biri obanın huzurunu sarsmak için düşmanla el ele vermiş olabilir. Hainin izleri giderek netleşiyor. Artık fütuhat yolculuğu başlamadan önce ilk temizlik içeride yapılacak. Halime'nin hayatta oluşu sadece bir dönüş değil, bir uyanışın da işaretidir. Sizce bu hain kim? Sofia gerçeği öğrendiğinde ne yapacak? Yorumlarda görüşlerinizi yazın. Yeni gelişmeler için abone olmayı unutmayın.